Son zamanlarda internette müthiş bir bilgi kirliliği dolaşıyor. Netflix ve YouTube videoların kalitesini düşürdü. Büyük ihtimalle şunu zannetmişsinizdir, işte Netflix bin seksen p'yi kaldırdı. Otomatik olarak herkes dört yüz seksen p izleyecek ya da yüz kırk dört p izleyecek. Peki gerçekten böyle mi? Hadi şimdi gelin birazcık aydınlanalım. Netflix'in tam olarak neyi düşürdüğünü anlamadan evvel bitrate ve çözünürlük arasındaki farkı detaylı olarak bilmemiz gerekiyor. Biz YouTube'da işte yedi yüz yirmi p, bin seksen p, dört yüz seksen p gibi seçenekler görüyoruz ya, onların adı çözünürlük. Bitrate ise o videoların asıl kalitesi aslında. Çözünürlük ile bitrate aynı şeyler değil. Netflix'in düşürdüğü şey çözünürlük değil, bitrate. Önümüzde iki tane bin seksen p çözünürlüğünde bir video olsun. Bu videolardan bir tanesinin bitrate'i dört bin üç yüz kilobit, diğeri de beş bin sekiz yüz kilobit olabilir. beş bin sekiz yüz kilobit olan Full H D çözünürlükteki video diğerine göre daha kaliteli olacaktır. Ama beş bin sekiz yüz olmayan dört bin üç yüz olan video kalitesiz olacak anlamına gelmez bu. Her iki video da gerçekten bin seksen p'dir ve biz kullanıcı olarak, son kullanıcı olarak o videoları kalite kaybı olmadan izlemeye devam edeceğiz. Peki Netflix'in yaptığı şey tam olarak ne? Bakın Netflix'in hesap ayarlarında şöyle yürütme ayarları diye bir bölüm var. Buradan videoların kalitesini otomatik olarak kendimiz ayarlayabiliyoruz aslında. Ben buradan yüksek seçeneğini seçersem benim Netflix'te açmış olduğum bir video otomatik olarak en yüksek çözünürlükte ve en yüksek bitrate'te açılacaktır. Yani ben izlediğim videoları bu şekilde izlemeyi tercih etmiş oluyorum. İşte Netflix'in yaptığı müdahale burada. İnsanlar virüs sebebiyle evine kapandılar. E Netflix'in trafiğinde haberlere göre yüzde ellilik bir trafik artışı oldu. İnternet kullanımı da arttı. Netflix ise bu trafiğini birazcık azaltmak için videoların bitrate'inde hafif bir kabul edilebilir derecede düşüş yaşattı. Ben bir filmi yine bin seksen p izlemeye devam edeceğim. Ben o videoyu bin seksen p izlemeye kalktığım zaman eğer kalite ayarı en yüksekteyse benim internetimden yaklaşık olarak iki buçuk gigabaytlık bir veri gidecek saatte. E bu bin seksen p var, iki K var, dört K var. dört K video oynatan birisi eğer on altı bin kilobitte oynatırsa saatte yedi gigabaytlık bir veri harcamış olacak. Koca bir ülkenin aynı anda saatte yedi gigabayt veri harcadığını düşünürsek bu internet trafiğinde müthiş bir artışa ve yoğunluğa sebep olacağı için Netflix burada ufak bir müdahale yaparak mesela dört K'lık bir videonun bitrate'ini on altı megabitten on megabit'e düşürdü gibi bir şey. Ama bu o videonun dört K'dan bin seksen P'ye ya da işte dört yüz seksen P'ye düştüğü anlamına gelmiyor. Paketi dört K olanlar hala dört K izlemeye devam edebilecekler. Son kullanıcı olarak onların kaybedeceği hiçbir şey yok. Bu ekranınıza getirdiğim tabloda Netflix'in kullandığı çözünürlüklerin ne kadar bitrate'e ihtiyaç duyduğunu ve ne kadar veri bağlantısını kullandığını görmektesiniz. Şöyle aşağı doğru indiğimizde tabii şu yukarıdaki veriler yirmi üç F P S'lik bir video için geçerli. Altta da altmış F P S var ki dikkat ederseniz altmış F P S olduğu zaman gerekli olan bitrate'ler artıyor. Kullanılacak olan internet miktarları da artıyor. Yani benim Netflix'te bin seksen p çözünürlüğünde bir videoyu altmış F P S'de oynatabilmem için altı bin dokuz yüz altmış kilobitlik bir bitrate'e ihtiyacım var. Bu bitrate'i sağlayabilmem için de saatte üç gigabaytlık bir internete ihtiyacım var. Normal şartlarda olması gereken şey bu. Ama bütün ülke aynı anda üç gigabaytlık saatte veri harcadığı için internet kullanımı oldukça arttı. Trafik arttı. Netflix de bu trafiği birazcık hafifletebilmek için bitrate oranını kabul edilebilir bir şekilde, bakın bu çok önemli, kullanıcıların sıkıntı yaşamayacağı şekilde düşürdü. Aslında olan şey basitçe bu. bin seksen p olan bir video yüz kırk dört p'ye düşmedi, düşmeyecek. Yine bulduğum başka bir kaynakta burada aslında işin nasıl olduğu basitçe anlatılmış. iki yüz altmış p'lik bir video, yani dört K'lık bir video şu anda on beş megabit bitrate harcıyormuş. Önceden bu yirmi megabitmiş. yirmi megabitten on beş megabit'e düşürülerek internet trafiğinin rahatlaması sağlanıyor. Netflix'in burada yaptığı şey bu. O büyük teknoloji sitelerindeki gördüğümüz haberlerde atılan başlıklar tamamen yanıltıcı. Çözünürlük düşmüyor. Çözünürlük Full H D'den düşmüyor. yedi yüz yirmi P ya da dört yüz seksen P'ye düşmüyor. Sadece o çözünürlüklerin kullanmış olduğu bitrate oranları kabul edilebilir bir şekilde, kullanıcıların sıkıntı yaşamayacağı bir şekilde azaltılıyor. Toparlayacak olursak özet geçeyim. Netflix'te önceden bir saatlik bir film izlediğimiz zaman harcadığımız veri trafiği üç nokta bir gigabayttı. Bundan sonra artık iki buçuk gigabayt olacak. Ama o video hala yüksek kalitede izlenmeye devam edebilecek. Aynı durum YouTube için de geçerli, Netflix için de geçerli. Ben sizleri bu konuda aydınlatmak istedim. Beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.